Bir de dinleyicimiz gözyaşı. Fakat dinleyicimiz onu hani güzel ifade etti. Çünkü o şekilde anlanabilir mi? Anlan anlaşılabilir mi? Anlaşılabilir. Göz yaşı, abdesti bozar deyip çıkıyor bazıları. Halbuki gözünde hastalık var. Gözünde bak. Ağrı var. O, o hastalık da ağrı sebebiyle gözden yaş gelir Hanefi mezhebinde bu abdesti bozuyor. Malikette bozmuyor. Çünkü ağrı olsa bile kendi inisiyatifin dışında çıkıyor zaten. Hanefi mezhebinde bozabilmesi için böyle olur. Yoksa bedenin aynı şekilde başka yerlerinde hastalık var. Onlar sebebiyle ağlıyor. Veyahut da gözünde yaş geliyor. Bunlar abdesti bozmaz. Sabun sebebiyle veyahut da soğan sarımsak kullandı. O sebeple toz duman gelir gözü yaşardı. Veya bendeki gibi hani gözyaşı kanalları, kanalları tıkalı daraldı. Veya. Daraldı veyahut da şey yapamıyor. Dışarıya veriyor o gözyaşı. Bunların hiçbir saptesi uzmasın. Bir de dinleyicimiz ağrılı ne olabilir? Mesela gözü enfekte olmuştur. Enfekte olmuştur evet. Diyelim ki işte hem ağrıyordur hem böyle kızarmıştır falan. Oradan o yaş Durmadan yaş geliyordur evet. o zaman. Öyle bir şey yani. Evet. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.